Dede.
Sen de kimsin? Çık bakalım dışarı. Çık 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 çık. Çık çık. Heh. Dur bakayım dur. Burhan'ın torunu musun sen? Peki deden nerede?
Bilmiyorum. Dedem de bıraktı gitti beni. Babam da yok. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım?
Babanı bulmak ister misin?
Babamı mı?
Hmm.
Recep, gel.
Efendim müdür amca.
Gel bakalım, gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz müdür amca?
Seninle küçük bir işimiz var. Hadi gel.
Tamam.
Gel.
Yardım et bana Allah'ım. Ve kurtar beni. Allah'ım ne olur kurtar beni. O kadar yalnızım ki. Senden başka kimsem yok.
Gülcan?
Sus, burada olduğumu kimseye söyleme.
Neden?
Çünkü söylersen beni öldürürler.
Kim öldürür? Hande abla mı?
Hayır, doktor amca.
Gitmesine izin verecek miyiz?
Bırakalım da yola düşsün Salih'im.
Ama düştüğü yol karanlık. İntikam ateşi gözlerini kapatmış.
Aydınlığın başlangıcı karanlığın en koyu olduğu zamandır. Hırsı gözünü bürümüş olsa da kalbi henüz paslanmamış. Yollar kıvrım kıvrım olsa da sonunda bir vuslata varır inşallah.
Yılın son günüydü. Dondurucu, kavurucu bir soğuk vardı.
Hava ne güzel değil mi?
Kimi evine geç kalmış acele ediyor, kimi bir eğlence yerine gidiyordu. Çocuklar koşuyorlar, birbirlerine kar topu atıyorlardı. Kahkahalarla gülüyorlar, sevinçle haykırıyorlardı. Yalnız bir çocuk vardı ki, gelip geçenler onun farkında değillerdi. Ufak bir kız çocuğu. Başı açık, elbisesi yama içinde, yoksul bir kızcağız. Bir kapının önüne büzülmüş, çıplak ayaklarını altına almıştı. Parmakları donmuş, sızlamaya başlamıştı. Kızcağız bu acıya dayanamadı. Kutulardan birini açıp bir kibrit çıkardı. Parmakları uyuşmuştu. Kibrit çöpünü elinde güçlükle tutuyordu. Eli titreye titreye çöpü yaktı. Kibrit birden alev aldı.
Bu iş gittikçe riskli olmaya başladı.
Hiçbir risk yok. Her yerde adamlarımız var.
Her şeyi kaybetmekten korkuyorum.
Kaybetmeyeceksin. Daha çok kazanacaksın. Yurt dışından talep çok. Bu oyun sayesinde talebi karşılayacak kadar çok çocuk da var elimizde. Geriye sadece bu oyunu devam ettirmek kalıyor.
Bülent! Derken kibrit sönüverdi. Kibritin sönmesiyle o tatlı düşler de sona ermişti. Kızcağızın parmakları yeniden donmaya, sızlamaya başlamıştı. Bir kibrit daha yaktı. Bu sırada soğuk bir rüzgar esti. Kız kibrit sönmesin diye öbür elini aleve siper etti. Bülent ne yapıyorsun? Neler oluyor burada? Ne istiyorsun bu çocuklardan? Neye bulaştınız böyle? Üçüncü kibrit daha fazla düşler canlandırdı kafasında. Bir yaz gecesi. Kibritçi kız kırda ağacın altına oturmuş, yıldızlara bakıyor. Gece olduğu halde hava sıcak. Altındaki toprak gündüz güneşten ısınmış. Fırın gibi yanıyor.
Küçük kız, gözlerini yıldızlardan ayırmış.
Onu ortadan kaldırmak zorundayız Bülent.
Hayır, buna izin veremem.
O her şeyi gördü Bülent. Duygusal davranmamalısın.
Ama onu saf dışı bırakabiliriz.
Nasıl?
Kocasını öldüren bir kadına kim inanmak ister? Birkaç küçük müdahaleyle kaldığımız yerden devam ederiz.
Çok zekisin tabii. Gel buraya velet.
Uyandığında bir rüya gördüğünü zannedeceksin.
Zavallı kız. Isınmak için bütün kibritleri yakmış dediler. Bu kibritlerin alevinde onun ne düşler gördüğünü bilemezlerdi ki. Soğuk acısızdı. Acımasızdı soğuk.
Hande abla, Hande abla. O yapmadı. O kötü bir şey yapmadı. Sadece beni kurtardı. Anlıyor musunuz? Kurtardı.
Bırak beni, bırak!
Bir cinayet işledin.
Oğlum için. O kadın oğlumu öldürdü.
Peki ya yanıldıysan? Ya Hande haklıysa?
Oğlum öldü benim, oğlum!
Bütün delillerin hazır bulunduğu, silahın bile dile gelip kendisini tutan eli gösterdiği, yalnız her şeyi bilen ve her şeye gücü yetenin hakim olduğu mahkemeye güvenmedin. İntikam peşinde koştun. Yanıldın. Şimdi gel benimle.
Amca, babamın burada ne işi var?
O kadar acımasızsın ki Bülent. Bazen senden korkuyorum.
Niye? Benden korkmana gerek yok. Yeter ki bizim işimize engel olma.
Müdür amca bırak beni, nereye gidiyoruz?
Doktor amcaya gidiyoruz. Onu görmek istemez misin?
Doktor amca.